Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün artık doğrunun analitiğine geçeceğiz. İki videomuzda noktanın analitiğini anlattık. Formüller verdik. Şimdi doğrunun analitiğiyle başlıyoruz ve soru çözmeye başlayalım. Arkadaşlar, birinci sorumuzda analitik düzlemde x ekseni eksi 3. Eğer x ekseni eksi 3 ise bu nedir? Eksi 3'e 0. Çünkü x ekseni x nokta y 0'dır. Y ekseni 5 noktasında. Aslında burası 0'a 5'tir. Bu doğrunun, bu noktalardan oluşan doğrunun eğimini soruyor. Eğim eğer iki tane noktam varsa y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 olacaktır. 5'ten 0'ı çıkarırsam 0'dan da eksi 3'ü çıkartacağım. Ya da 0'dan 5'i çıkarırsam eksi 3'ten de 0'ı çıkaracağım arkadaşlar. Hiç fark etmez. 5'ten 0 çıktı. 5 bölü 3 veya eksi 5 bölü eksi 3. Ama bir gerçek var ki eğim daima kaçtır? 5 bölü 3 olacaktır. Analitik düzlemde <clears throat> 0'a x, eksi 2'ye 1 noktalarından geçen doğru x eksenine pozitif yönde 45 derecelik açı yapmaktadır. Eğim tanjant alfadır. Eğim tanjant alfadır. Eğim iki noktam varsa bundan bunu çıkart. <clears throat> Bundan da bunu çıkart. O da eşittir tanjant 45. Tanjant 45 de 1'dir arkadaşlar. X eksi 1 eşittir 2 ise x buradan kaç olacaktır? 3 olacaktır. Eğimin tanjant alfa olduğunu ve eğimin bir doğrunun x eksenine yapmış olduğu pozitif yönlü açının tanjantı olduğunu, iki nokta verilmişse ordinatlar farkı böyle apsisler farkı olduğunu. Peki bir doğru denklem verildiği zaman eğimin ne olduğunu? Y yalnız bırakıldığı zaman x terimin katsayısı. Ax artı 3 eşittir 2y. Hepsini 2'ye bölersem y eşittir a bölü 2 kadar x artı 3 bölü 2. Ne yaptınız hocam? Y'yi yalnız bıraktım. Eğer y yalnız kalmışsa x'li terimin katsayısı o doğrunun eğimidir. Demek ki eğim kaçmış? A bölü 2. O da aynı zamanda eksi 1 bölü 4. Eğer 4a eşittir eksi 2 ise a eksi 2 bölü 4 yani eksi 1 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Eğim okumayı öğreniyoruz. Eğer 3 nokta verilmişse ve bu 3 nokta doğrusalsa eğimleri birbirine eşittir. Eğer 3 nokta verilmişse ve bu 3 nokta doğrusalsa bu ikisinin oluşturmuş olduğu eğimle bu ikisinin oluşturmuş olduğu eğim birbirine eşittir. Eğim AB'ye bakalım. 2'den eksi 2 çıktı. 1'den 0 çıktı. K'dan eksi 2 çıktı. Ve 3'ten 0 çıktı. İçler dışlar çarpımı yaparsam K artı 2 eşittir 12'den. K benim için kaç yapacaktır? 10 olacaktır arkadaşlar. Demek ki bize 3 nokta verilmişse ve bunların doğrusal olduğu söyleniyorsa hemen ne yapıyoruz? Eğimleri birbirine eşitliyoruz. Peki 2 nokta verildiği zaman eğim okudum. Doğru denklem verildiği zaman eğimi okudum. Şimdi grafik üzerinde koordinat sisteminde verilse doğruda eğim nasıl okuyacağım? İlk önce M1'i yani D1 doğrusunun eğimine bakıyorum. Eğer bir doğru bu şekilde ise bunun x ekseni yapmış olduğu açıya bakıyorum ve bu açının tanjantına bakıyorum. Karşı bölü komşu. Burası 2 ise burası da, yani burası 2 ise şurası 2 birim demektir. Burası eksi 2 ise şurası 2 birim demektir. Tanjant karşı bölü komşu demektir. 2 bölü 2'den dolayı eğimi 1'miş. Ve unutmayın bu yönlü doğruların eğimleri daima pozitiftir. Neden? X ekseniyle dar açı yapacaklar. D2 doğrusunun eğimine bakıyorum. Burası 4 ise şu mesafe 4 birimdir. Şurası 5 ise şu mesafe 5 birimdir. Aslında şu açıya bakacağım ama onun bütünleri olan bu açıya bakıyorum ben. Bu açının tanjantı 4 bölü 5'tir. Karşı bölü komşudur. Ama eğimi eksidir. Yani eksi 4 bölü 5'tir. Demem o ki bu yönlü doğruların eğimleri geniş açı olacağı için negatif olacaktır. 1 bölü eksi 4 bölü 5 eksi 5 bölü 4 olacaktır. Bu önemliydi. <clears throat> Gelin doğru denklemi yazalım. Biz bir doğru denklemi yazacaksak bize bir tane eğim ve bir tane nokta lazım. Bir ABC üçgeninden bahsediyor. Bir ABC üçgeninden bahsediyor. A noktası 1'e 0, B noktası 2'ye 3 ve C noktası eksi 2'ye 1. Burası A noktası, burası B noktası ve burası C noktası. Üçgenin VA kenarına ait, bakın VA, A kenarına kenarortay demektir. Bunu ne yaptı? İndi ve iki eş parçaya böldü. Şurası D olsun. Sizden şunun denklemini istiyor. Az önce çizmiş olduğum AD'nin, biz buna VA diyoruz, denklemini istiyor. İlk önce orta nokta formülünden şurayı bulalım. 2 ile eksi 2 topladım 0, 2'ye böldüm 0. 3 ile 1'i topladım 4, 2'ye böldüm 2. Şimdi benim elimde iki tane nokta var. Hocam siz az önce dediniz ki bir tane nokta lazım, bir tane eğim lazım. Tamam. Elinizde iki tane nokta varsa 1'e 0 ve 0'a 2 artık eğiminiz var demektir. Eğim neydi? <clears throat> 2 nokta verilirse 2'den 0 çıktı. Ve 0'dan eksi 1 çıktı. 0'dan 1 çıktı. 0'dan 1 çıkarsa eksi 1. Eğiminiz eksi 2'ymiş. Bakın şu iki noktanın oluşturmuş olduğu eğim, bu A noktası, bu da D noktası. Y2 eksi Y1 bölü eksi 2 eksi 2'den dolayı eksi 2. Şimdi artık sizin elinizde bir eğim var mı? Var. Şu noktayı seçelim. Formülü yazıyorum. Y eksi Y1 eşittir M çarpı x eksi x1. Bu ne? Bu eğimi ve bir noktası belli olan doğru denklemi. Bu ne? Adınızı unutacaksınız ama bu formülü ne yapacaksınız? Unutmayacaksınız. Bu o formül. Şimdi y eksi y1. Y1 kaç? 0. Eğim eksi 2. X eksi x1 kaç? 1. Y eşittir eksi 2x artı 2.
Y eşittir eksi 2x artı 2 olacaktır arkadaşlar. Bakın bunları bu tarafa atarsanız veya hepsini bu tarafa toplayın. Y artı 2x eksi 2 eşittir 0. Y artı 2x eksi 2 eşittir 0 olacaktır. <clears throat> Ne oluyormuş burada? Analitik düzlemde burayı vermiş, burayı vermiş. Benden bu noktadan geçen AB doğrusunun denklemini istiyor. Peki buluruz. Sorun yok. Şöyle. Benim doğru denklemi yazmam için bir tane noktaya bir tane de eğime ihtiyacım var. OB eğer şurası 3 katsa OA benim için şurası ifade eder 2 kattır. Bu katlar 3 kat ve 2 kat bana neyi verecek biliyor musunuz? Bu AB doğrusunun eğimini verecek. Eğim eğer bu yönlüyse negatif olduğunu ve karşı bölü komşu olduğunu daima x ekseniyle olan açıya bakacaksınız. 3 bölü 2. Ama nasıl 3 bölü 2? Eksi 3 bölü 2. Formülümü yazıyorum. Y eksi y1 eşittir eksi 3 bölü 2 tane x eksi x1. Bu 2 ile şuraya çarpın. İşler çarpımı yapın. 2y eksi 6 eksi 3x artı 6 2y artı 3x eşittir 12 doğrusu olacaktır. Bunun birçok şekilde yazılımı olabilir. Bu yazılımdan bir tanesi de budur. 2y artı 3x 2y artı 3x eksi 12 eşittir 0 doğrusu olacaktır. Bana yeter ki bir tane nokta olsun, bir tane eğim olsun, ben o doğrunun denklemini yazarım. Bakın ben bu doğrunun denklemini yazarım. Neden? Noktam var. Eğimim de var. Çünkü siz eğimin tanjant alfa olduğunu hatırlıyorsunuz. Tanjant 45'in 1 olduğunu az önce söylemiştim. Artık y eksi y1 eşittir eğim tane x eksi x1. Gördünüz mü? O zaman y eksi 5 eşittir x eksi 1'den y eşittir x artı 4 doğrusu olacaktır. Benim doğrum y eşittir x artı 4 doğrusuymuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Diğerlerini öbür tarafa atarsınız. Bu y eşittir x artı 4 doğrusu olur. Geçtim. <clears throat> Denklemleri verilen doğrular paralel olması için arkadaşlar iki doğru eğer birbirine paralelse eğimleri eşittir. İki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1'dir. Hatırlatma. Eğer iki doğru birbirine paralel ise, bu iki doğru birbirine paralel ise cümle eğimler birbirine eşittir. Eğim nasıl okuyorduk biz doğru denklemi verdiğimiz zaman? Y'yi yalnız bırak, x terimin katsayısıdır. Bakın x artı 5 eşittir 2y. O zaman her tarafı 2'ye bölersem 1 bölü 2 kadar x artı 5 bölü 2 eşittir y. Bakın y'yi yalnız bıraktığım zaman x terimin katsayısı eğimdir. Birinci doğrunun eğimi 1 bölü 2'ymiş. Öbür tarafa geldim. Ky eşittir eksi 2x artı 10. Y'yi yalnız bırakıyorum. Y eşittir eksi 2 bölü k kadar x artı 10 bölü k. Her tarafı ne yaptım? K'ya böldüm. Burada eğim ne eşit? Eksi 2 bölü k.
Eğer bu doğruların eğimini okumuşsam ve bu doğrular birbirine paralelse eğimleri birbirine eşittir. İçler çarpımı yaparsam K'nın kaç olduğunu bulmuş olurum. Eksi 4 olduğunu bulmuş olurum arkadaşlar. Doğrular birbirine dikse arkadaşlar iki doğru birbirine dikse şu D1 doğrusu şu D2 doğrusu eğimler çarpımı eksi 1 ise iki doğru birbirine diktir. Eğimler çarpımı eksi 1 olması lazım ki iki doğru birbirine dik olsun. Birinci doğrunun eğimini okuyorum. Y eşittir. İkinci doğruyu okuyorum şu anda. Eksi 2x artı 5. Bakın y'yi yalnız bıraktım. Eğimi kaçmış? Eksi 2. Çarpı. Geldim buraya. Ax artı 1 eşittir. Eksi 3y. Y'yi öbür tarafa attım. Ve y eşittir. Eksi a bölü 3 kadar x eksi 1 bölü 3. Ne yaptım? Eksi 3'e böldüm. Eğim nedir? Eksi a bölü 3'tür. Eksi a bölü 3. Eğimler çarpımı eksi 1 ise iki doğru birbirine diktir. Eksi ile eksi çarpımı artı yaptı. 2a bölü 3 eşittir eksi 1. 2a benim için eksi 3'ü ifade etti. Bir tane a benim için eksi 3 bölü 2'yi ifade etti arkadaşlar. Benden de a'yı soruyor. Neyi konuştuk? İki doğru birbirine paralelse ve iki doğru birbirine dikse. 2x artı 3y eksi 2 doğrusuna dik. 1'e eksi 2 noktasından geçen doğru. Şimdi benden bir doğru denklemi istiyor. Ama doğrumun eğimini çat diye vermemiş. Ben doğrunun eğimini şuradan bulacağım. Doğrumun geçtiği nokta var. Bir noktan bir eğimim varsa doğrunun eğimini yazabilirim. Benim yazacağım doğru bu doğruya dik. Ben bu doğrunun eğimini okuyabilirim. 3y eşittir eksi 2x artı 2. Y eşittir eksi 2 bölü 3 kadar x artı 2 bölü 3. Hepsini ne yaptım? 3'e böldüm. Ben bu doğrunun eğimini biliyor muyum? Eksi 2 bölü 3. Ama benim yazacağım doğru bu doğruya dik olacağı için o zaman bu doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'miş. Eksi 2 bölü 3 çarpı m2 eşittir eksi 1. Demek ki m2 eşittir 3 bölü 2. Benim yeni yazacağım doğrunun eğimi 3 bölü 2'miş. Benim yeni yazacağım doğrunun noktası da belli. O zaman diyorum ki y eksi y1 eşittir eğim tane x eksi x1. Bakın burası eksi 2 olduğu için y eksi y1'den dolayı burası artı 2 oldu. Şununla burayı çarparsam 2 tane y artı 2, 3 tane x eksi 1'dir. O zaman en son cümlemi yazıyorum. 2y artı 4 eğer 3x eksi 3 ise 2y eşittir 3x eksi 7. Bu şekilde olabilir. 2y eşittir 3x eksi 7. Bakın gördünüz mü? Ya da hepsini bu tarafa toplayın. 2y eksi 3x artı 7 eşittir 0 doğrusu olacaktır. Şimdi ben yeni bir tane doğru yazacağım. Analitik düzlemde 4x eksi 3y artı 2 doğrusuna paralel.
Y eksenini 0'a 2 nokta kesen. Bakın noktam belli. Eğimi de buradan bul diyor. Ben şimdi bu doğrunun denklemini bulacağım. Benim doğrum 4x artı 2 eşittir 3y. Y eşittir 4 bölü 3 kadar x artı 2 bölü 3. Benim yazacağım doğru bu doğruya paralel mi? O zaman bu doğrunun eğimiyle benim eğimim birbirine eşittir. Bu doğrunun eğimi kaçmış? 4 bölü 3. Benim yeni yazacağım doğrunun eğimi de 4 bölü 3. Noktam da belli. Y eksenini ordinatı 2 olan nokta kesiyor. Y ekseni kesiyorsa apsis sıfırdır zaten. O zaman diyorum ki y eksi y1 eşittir eğim tane x eksi x1. O zaman 3y eksi 6 eşittir 4x ya da 4x eşittir 3y eksi 6. Bakın 4x eşittir ya da 4x eksi 3y artı 6 eşittir 0 olacaktır. Analitik düzlemde 2'ye 0, 3'e eksi 2, eksi 1'e 1 noktaları verilmiş. Bu ABC üçgenin HA yüksekliğinin denklemini bulun diyor. Bakın az önce kenar ortayına ait denklem bulmuştuk. Şu ABC üçgeni arkadaşlar. Bu ABC üçgeninde bakın bu da HA'dır. Benden şu da H olsun. Benden bu HA'nın denklemini bul diyor. Şimdi ben bir denklem bulmak istiyorsam bana bir tane nokta bir tane de eğim lazım. Noktam belli. Noktam kaça kaç? 2'ye 0. Hocam eğim nasıl bulacağız? İyi de sizin B noktanız ve C noktanız yok mu? Var. Sizin iki noktanız varsa eğiminiz yok mu? Var. O zaman eğim BC'yi söylüyorum. 1 eksi 2 eksi 1 eksi 3. O zaman BC doğrusunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den dolayı 3 bölü eksi 4. Benim AH doğrum BC doğrusuna ne? Dik. Eğer dikse eğimler çarpımı eksi 1 yapmayacak mı? O zaman eğim D diyelim. Buna D doğrusu diyelim. Çarptığın zaman eksi 1 olması için bunun ne olması lazım? 4 bölü 3. 3 bölü eksi 4 ile 4 bölü 3 çarparsanız eksi 1 yapar. O zaman <clears throat> artık benim eğimim ve benim noktam varsa y eksi 0 eşittir 4 bölü 3 tane x eksi 2. 3y eşittir 4x eksi 8. 3y eşittir 4x eksi 8. 3y eşittir 4x eksi 8 olacaktır arkadaşlar. Doğrularının x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık. Şimdi bu doğrunun x eksenini kestiği yer bulmak istiyorsak y'ye 0 vereceğiz. Eğer y'ye 0 verirsek x eksenini kestiği yer 4'e 0'dır. Bu doğrunun x ekseni kestiği nokta istiyorum. X ekseni kestiği noktayı bulmak istiyorsam y'ye ne yapacağım? 0 vereceğim. Eğer y'ye 0 verirsem x ne oldu? Eksi 3. Y'ye 0 verdim, x eşittir 4 oldu. Bakın teki x eksenini eksi 3'te kesiyormuş. Teki x eksenini 4'te kesiyormuş. Demek ki x ekseni kestiği nokta arasındaki uzaklık kaç birimdir arkadaşlar? 7 birim olacaktır. Yani şunu söyleyebilirim. Bir doğrunun x ekseni kestiği yeri bulmak istiyorsan y'ye 0 ver. Y ekseni kestiği yeri bulmak istiyorsan x'e 0 ver.
3x eksi 7y artı 1 doğrusunun x ekseni kestiği noktanın x ekseni kestiği nokta. O zaman y'ye 0 verdim. Y'ye 0 verirsem 3x eşittir eksi 20'den x eşittir eksi 7. Bu noktanın eksi 3'e 3 noktasına olan uzaklığını soruyor. Yani ne yapacağız? İki nokta arasındaki uzaklığı kullanacağız. Y2 eksi y1 ve karesi 3 eksi 0'ın karesi artı x2 eksi x1 eksi 3 artı 7'nin karesinin hop karekökü. Arkadaşlar burası 9. Burası 4 yaptı 16. 25 yaptı dışarı 5 diye çıkmış oldu. Bu da bizim son sorumuzdu. Bakın size doğru denklemi nasıl yazılır? Eğim nasıl okunur? Bunun üzerine bol miktarda ne yaptık? Örnekler verdik. Ama doğrunun analitiği bitmedi daha. Doğrunun analitiği ile alakalı daha birçok soru tipimiz var. Onları bir sonraki videoda çözeceğiz. Hoşçakalın.